Herkese merhabalar, selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Bugün ekmek yapacağız. Daha doğrusu biz 2 gün önce 6 tane ekmek söylemiştik değil mi? 6 tane.
Evet.
6 tane ekmek söyledik ve yarısı tavuklara, yarısı bize falan <laughs> derken ekmek kalmadı. O yüzden şimdi ekmek yapmak istiyoruz. Ekmek yapacağız. Aslında ekmek yapmaya zamanım yok. Ama sipariş de vermek istemiyorum. Hazır unumuz da varken dedim ekmek yapayım. Aydın'ın da canı istemiş.
Evet, İlkay ekmek konusunda başarılı, gayet de güzel yapıyor.
<laughs>
Ama dediği gibi zamanımız olmadığı için o bugüne nasipmiş. Ben de biraz ısrar ettim. Artık bugün başladık, hemen ekmeği yapalım. Çünkü daha işlerimiz de var. Onları da yapacağız.
Evet, başka işlerimiz de var. Onları da yapacağız. Bir de birazdan misafir gelecek. Misafiri de ağırlamamız gerekiyor. Böyle hızlı hızlı bir şeyler yapalım dedik. Arkadaşlar, videomuza başlamadan önce size söylemek istediğim bir şeyler var. Biraz izlenme ve takipçi konusunda ağır gidiyoruz. Bu konuda bizi desteklerseniz çok seviniriz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna ve yorum kısmına da yorum yazarsanız çok memnun oluruz. Biraz abonelerimizin artmasını istiyoruz. Hayatımızı, köy hayatımızı sizlere aksediyoruz, sizlere gösteriyoruz ve bunu çok severek yapıyoruz. Eminim ki bizim gibi köye göçmek isteyen, bunun hayalini kuran birçok insan var. Bizim videolarımızı izleyip feyiz alıyorlar. Böyle onlar da gelmek istiyorlar. Buradaki yaşantılarımızı onlara göstermek bize de çok mutluluk veriyor. O yüzden bir abone olursanız çok seviniriz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi geçelim ekmeğimizi yapmaya. Ben mayamı böyle hazırladım. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bu iş gerçekten en güzel yerde oluyor. Yerde her şey çok güzel yapılıyor. Eskiler hep yerde yapıyormuş her şeyini. İyi ki de yapıyorlarmış. Bence çok iyi oluyor. Böyle hamur işi, börek işi falan da yerde çok keyifli oluyor. Yani çok yere oturamasak da, <laughs> yani Aydın hiç oturamıyor. Hiç yani. Ama ben biraz daha oturabiliyorum. Yavaş yavaş yere oturmaya da alıştık. Bakar mısın ya, kim derdi köylere geleceğiz, ekmekler yapacağız, börek yapacağız.
Ekmek yapıyoruz tabii.
Hiç aklıma bile gelmezdi böyle şeyler benim.
Tavuğu burka yatıracağız. İşte civciv çıkartacağız.
<laughs> Evet. Civcivlerimiz olacak, onunla ilgileneceğiz. Bahçe çapalayacağız. Hiç aklımıza gelmezdi. Nereden nereye Aydıncım?
Evet. Unuttun galiba, ekmek yapıyordum ama.
Kim?
Sen.
Unutmadım, mayayı bekliyorum.
Ha, mayayı bekliyorsun, tamam.
Maya kabarsın biraz.
Sabırsızlıkla bekliyorum ekmeğimi.
Evet. Şimdi unumuzu koyalım şöyle.
Şöyle biraz ortasını açalım. Mayamızı da dökelim. Maya bozulmuş galiba. Az önce bardağı yapmıştım. Kabarmadı bir türlü. Instant değildi. Normal kuru mayaydı. Tuz da kalmamış evde. İçeride turşuluk kalın tuz vardı. <laughs> Kalın tuzu da biraz böyle sulandırdım. Ondan sonra böyle koyacağım. Çünkü tuzumuz kalmamış. Komşudan gittim maya istedim. Ama tuz istemeyi unuttum. O yüzden böyle biraz şey koyacağım. Kalın tuzu sulandırdım öyle. Malum biraz mahrumiyette <laughs> olduğumuz için biz burada. Artık Perşembe günü pazara gittiğimizde tuzu öyle alırız. Şunu şöyle alayım.
Şimdi İzmir'de olsaydık sen bu saatte kalkıp bakkala gidip ekmek alır mıydın?
Evet. Evet. Alırdım.
İyi.
Nasıl yani? Anlamadım. Yani bunu mu yapardın, ekmek mi alırdın demek istiyorsun?
Yani bu saat hayır, yani bu saatte kalkıp bence bırak hamur yoğurmayı, bakkala bile gitmezdin gibi geliyor.
Ha evet canım, tabii alo tık tık hemen sipariş geliyordu. <laughs> Doğru. Artık bir sürü uygulama var. Hepsinden sipariş falan.
Burada her şeyi kendin yapacaksın.
Ama ben çok özeniyordum bu hayatı, biliyor musun? Gerçekten çok özendiğim bir hayattı yani.
Evet, buraya gelmemize, yani bu hayata geçmemize en büyük yani ısrar eden ve bu hayata geçmemizi her gün dile getiren İlkay'dı. Beni de ikna etti ve geldik. Normalde biz erkekler istiyoruz yani böyle hayata geçme ama yani eşler biraz daha, hanımlar biraz daha istemiyor gibi. Ben o konuda şanslıydım. İlkay çok istiyordu ve gerçekleştirdik.
Ama ben çok yoğun çalışıyordum. Yani iş hayatım, çalışma hayatım o kadar yoğundu ki yani inanır mısınız hani saat 5'ten sonra benim mesaim bitti, ben eve gidiyorum deyip hani bitmiyordu. Sürekli bir şey çıkıyordu. Ne bileyim ziyaretler oluyordu, doktor ziyaretleri oluyordu, acile gidiyorduk. Yani mutlaka bir şeyler yapmak zorundaydık. Öyle geçiyordu, çok yoğunduk. O yüzden bu yoğunluk beni mahvetmişti aslında.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Şöyle üstüne biraz unladık. Şimdi bu hamur kalacak. Kabarsın biraz. Zaten ılık suyla yoğurdum. Muhtemelen daha çabuk kabarır. Sonra sobamızı yakalım hayatım. Sobanın içinde pişireceğiz ekmeği.
Evet.
Biraz ben çok yoğurdum. Yani bundan 2 ekmek çıkarırım. Ben yarın İzmir'e gidiyorum, yokum. Aydın ekmeksiz kalmasın. Hem de bu ekmeği böyle tost makinesinde ısıtıp yemeyi çok seviyor. Ondan sonra hem de istemişti. O yüzden biraz çok yaptım ekmeği. Sen yarısını dolaba koyarsın. Hepsini bitiremezsen yarısı dışarıda kalır. Bekliyor. Hamur mayalanırken bizim muhabbet kuşumuz var, Bulut, biliyorsunuz bilen arkadaşlar. Onun kafesi ona çok küçük geliyor. Bizim de bu eski kuşumuzdan kalma kafes. Altı böyle kırıldı yani birbirini tutacak tutma.
Tırnaklar kırıldı şuradan. Şu beyazın tırnakları kırıldı ya.
Evet, tutmuyor.
Böyle yukarıdan bunu tuttuk mu komple geliyor, altı kalıyor. Şimdi tel yardımıyla onları oraya bağlayacağım.
Bağlamaya çalışacağız onları.
En azından sabit dursun. Hem kuş da biraz daha geniş bir alanda olsun. Hem şey almak istiyoruz. Başka oyuncaklar almak istiyoruz. Burada bir iki tane böyle salıncağı falan var. Daha geniş alanda daha mutlu olacağını zannediyorum ya. Şunu tamir edeyim.
Evet, oyuncak falan alınca eğlenir en azından. Zaten bunun içinde var oyuncaklar. Bağlayalım da inşallah olur ya tellerle.
Olur ya.
En azından rahat rahat geniş geniş bu kafeste oynar. Diğeri gerçekten çok küçük.
Küçük. Ama şurada ileride komşumuz var. Balkonunda duruyor. Aynı kafeste. Ve bizim kuşun iki misli büyüklüğünde yani kuş. Bayağı büyük, iri bir kuş.
Hı.
Orada öyle duruyor ve kuşu görmen yani o kadar aslında oyuncak falan var ki içinde. İçinde kuşu görmen <laughs> imkansız yani.
Hadi canım.
Ama biz böyle istiyoruz yani biraz daha mutlu olsun.
Geniş geniş.
Geniş geniş dursun.
Bir de Aydın şey yapıyor ona. Bahçedeki dallardan tünek yapıyor. Orijinal tünek. Bu küçük kafese de telleri de dar olduğu için o dallar girmiyor. Çok ince koymak zorunda kalıyor. İnce de böyle kavrayamıyor. Yani kavradığı zaman kendi şeyleriyle, ayaklarıyla güzel olmuyor. O yüzden biraz da Aydın'ın tünek sevdası yüzünden de bu kümesi yapıyoruz. Çok güzel tünekler yapıyor o daldan. Böyle çatal dallar buluyor. Sıkılaştı değil mi?
Evet.
Dört tarafına da yaptık. Buraya da iki tane bağladık böyle. Bu şeylerini de dışarıda bıraktık. Hani değmesin, zarar vermesin diye. Tülde geçirdiğimiz zaman güzel olur. Evet, hamur mayalanırken şimdi yine bahçedeki işlere devam edelim dedik. Geçen videoda söylemiştik bu yeşil gölgeliklerden söyleyelim diye. Söylemiştik onlardan. Şimdi bunun üstünü biraz örtmeye çalışıyoruz güneş gelmesin diye. Hatta böyle şeyin üstünü de örtmek istiyoruz. Kümes üst tarafını da güneş gelmesin, gölgede kalsınlar diye. Böyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz bakalım. Tellerle bağlayacağız değil mi onları şu şeylere, direklere?
Evet. Gerdireceğiz biraz da.
Aynen gerdirelim. Kümesin üstünü de örtelim. Gölgede dursunlar.
Makas.
Böyle kestik biz bunu. Tel geçireceğiz şimdi. Etrafını telleyeceğiz. Şurada telimiz var. Onları da saldık böyle. Annesi biraz kum banyosu yapıyor. Civcivler de onunla beraber öğreniyor. O kadar güzeller ki böyle yerden bir şey yemeyi öğretiyor onlara. Yani önce kendi yapıyor, ondan sonra onların yapmasını bekliyor. Gerçekten çok güzel bir his ya. Şurayı bağladım.
Bundan da bağladım.
Bitti mi?
Bitti.
Evet, böyle yaptık arkadaşlar. Şurayı da şöyle giriş kısmı bıraktık. Civcivleri zaten biz böyle gün içerisinde yarım saat bir saat oturuyoruz burada. Ondan sonra annesiyle böyle yuvarlanıyorlar. Topraktan bir şeyler eşeleniyorlar.
Şu anda eğitim var.
Eğitim var değil mi?
Toprak banyosu ve yerden bir şeyler bulup yeme.
Evet, öğretiyor onlara. Böyle yaptık. Gölgedeler. Şimdi biraz yarım saat bir saat burada şey yaparız, dururuz. Onlar da öğrenirler. Sonra hop içeriye. Akşam üzeri yine biraz daha çıkarırız. Öyle öyle.
Kardeş bunlar, kardeş, tamam. Kardeş bunlar, sev bunları. Ha. Böyle yap, burada sev.
Evet.
Koruyacaksın onları.
Sen onların ablası oldun sen. Şöyle bu taraftan da göstereyim.
Böyle bağladık kenarlarından da. Şuralarından şöyle tellerle. Aydın şurayı biraz yamuk bağlamış galiba ya.
Düzelteceğiz.
Evet, burası bir olmamış ya.
Hadi yürü sen. Yürü.
Orayı düzeltelim, yamuk olmuş. Güzel oldu, gölge oldu yine. Böyle yaptık arkadaşlar. Her yerini örttük. Güzel oldu. Burası pot mu olmuş yine? Şöyle göstereyim. Burayı da böyle bağladık tellerle. Güzel oldu. Onlar da
Artık buraya yeni civciv almamın zamanı geldi.
<laughs> Onlar da böyle annesi kum banyosu yapıyor. Civcivler de yanında. Şu an keyifleri gayet yerinde. Buraya da örttük. İyi oldu.
Buraya da örtseydik.
Biz buradayız ya.
Aynen.
Bizle birlikte çıkıyorlar ya. Gerek yok.
Şimdi onların içeri girmesini bekleyeceğiz.
Evet. Biraz duralım biz de. Onlar da oyalansınlar.
Sen bunlara bekçilik yapsana. Sen biz gidelim, içeri gidelim.
Sen korkutuyor onları.
Ama biz bunlarla seni baş başa bırakırsak sanki sen onlara biraz hayattan koparacaksın gibi. <laughs> Hayır. Hayır, yasak burası sana.
Aa, çok güzel olmuş. Bayağı bir kabarmış. Şimdi tepsi mayası yapacağız. Biraz elime yağ alayım. Evet. Hamurumuzun havasını aldık. Evet. Ekmeğimizi toparladık. İki ekmeklik hamur olur diye düşündüm ama olmadı. Tek oldu. Bu bayağı büyük olur. Bayağı da bize yeter. Sana yeter daha doğrusu.
Bana yeter.
Şimdi bunu tepsimize alalım. Biraz da tepside bekleteceğiz. Tepsi mayası yapalım. Kendine gelsin. Ondan sonra üzerine sürelim. Şeklini verelim. Ekmeğimiz kocaman bir ekmek olacak. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu hamurumuz. Böyle kocaman şişti, kabardı. Beklettik biraz. Annem böyle üzerine su sürüyor. Ekmek yaptığı zaman kabuğuna. Ben de ya kabuğunun biraz daha sert olması için Çok güzel kabuğu oluyor. Ben de üzerine böyle biraz su sürdüm. Şimdi bıçakla şekil verelim. Nasıl yapalım? Şöyle bir şekil verelim. Bunu fırıncılar jiletle yapıyormuş. Ama bizim öyle bir şeyimiz yok. Şöyle bir şekil verdim. Şöyle görünüyor mu? Bu böyle pişince açılacak, kocaman olacak. Böyle şey ne? Vakfı kebir ekmekleri olur ya kocaman. <laughs> Onun gibi oldu. Şöyle bakın, içi bayağı yarıldı. Görünüyor mu? Evet. Böyle güzel oldu. Bu tarafına yapmayacağım. Yapmayayım değil mi? Yapmayayım. Tamam. Böyle güzel oldu. Şöyle de göstereyim. Oh oh oh. Mis gibi. Şu açılan kısmına da biraz su süreyim. Oh, bol bol. Ilık su sürüyorum bu arada. Hamuru soğutmasın diye. Tekrar zor olmasın. Evet. Şimdi gidelim bakalım kuzinemize. Evet. Şöyle ekmeğimizi de atalım sobamıza. Altını üstünde kapattık. Ilık ılık dursun. Oo, sıcakmış.
Yavaş. Evet, yavaş.
<laughs> Evet, hadi bakalım burada pişsin. Evet, bakalım nasıl olmuş. Oo, çok güzel görünüyor. Bayağı kızarmış. Şu yanları kalmış.
Onları da halledeceğim.
Yanlar da kızarsın. Hadi bakalım.
Biraz daha dursun.
Biraz daha dursun. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz pişti. Çok güzel görünüyor değil mi?
Vallahi enfes gözüküyor.
Taş gibi. İçi çok güzel olmuştur bunun. Şurayı da yarmıştık ya. Böyle oldu. Ay, mis gibi tereyağı sürmek lazım bunu <laughs> şimdi. Değil mi?
Eline sağlık aşkım. Artık bilmiyorum, onu birazdan bir şeyler <laughs> yapacağız yani.
<laughs> Çayda mı demlesek acaba?
Ama sıcak, sıcakken içmek istemiyorum. Eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederim.
Evet. Ben teşekkür ederim. Birazdan misafir gelecek. Ben de yemek hazırladım zaten. Ekmekle beraber hep beraber yeriz. Ekmeği de şuraya alayım. Oh, soğusun birazcık. Burada biraz demlensin, kendini çeksin. Harika görünüyor. Oh oh, mis gibi. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için sağ olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.